Merhaba dostlar. Rubik's Revolution. Revolution'ı biz nereden hatırlıyoruz? Matrix serisinden. Matrix, Matrix Reloaded ve Matrix Revolution. Rubik's Revolution elektronik bir oyun. Ellerimizi hızlandırmamızı yarıyor. Ee, ben F T L yani Friedrich, P L L, O L L videoları çekmeden önce, hatta iki iki Rubik Küp videosu çekmeden önce bu e, elektronik Rubik Küp Rübik Küp'ü tanıtmak gereği duydum ve hatta anlatma gereği. Ee, anlatılacak çok fazla bir şey yok. Şimdi her yüzeyin e, kendine has bir oyunu var. E, oyunumuzda şöyle tanımlayabilirim ben. O lambaları söndürme oyunu veya lambaları bulma, yanan lambaları takip etme oyunu diyebiliriz. Çünkü her yüzeyin oyunu farklı. Kırmızı yüzeyin oyunu farklı, sarınınki farklı, turuncu, yani altı tane oyun var e, şu an içerisinde. Şurasında bir tane on off düğmesi var. Sesin çıktığı e, yer burası. Şöyle çukur yuvarlak olan yer. Aynı zamanda orası pilleri değiştireceğimiz yer. üç tane kalem pilden çalışıyor. Ee, yalnız pilleri burayı açarken, burayı açarken ucu mıknatıslı tornavida kullanmanız gerekiyor. Çünkü takdir edersiniz ki giren e, tornavidanın çukura girdiği yer burası. Yani eğer mıknatıslı değilse elinizden kayar, sizin için meşakkatli olabilir e, söküp takması. Buradan tornavidayı çıkartıyoruz. Sesin çıktığı yer aynı zamanda burası. Üst katmanı çıkartıyoruz. Birbirini takip edecek şekilde pilleri koyuyoruz. Ben daha önceden açtım. Şimdi açma gereği yok. Gereği duymuyorum. Bu e, dünya çapındaki Rübik Küp çözerlerin elinde bulunan bir oyun ve değişik varyasyonları, değişik e, şekilleri, e, hatta teknolojik anlamda daha ilerisi olanlar da var. Bu şunu, e, bu e, Rübik Küp'ün yapılmasının amacı ellerimizin daha hızlanmasını, hızlı düşünmemizi ve eğlenmemizi sağlamak için eğlence bir aracı. E, çünkü şimdi şuradan anlatayım ben size neden ellerimiz daha hızlanıyor, daha e, çok hızlı düşünebiliyoruz. On düğmesini açtığımız zaman
Press blue to play light speed.
yüzeylerle ilgili oyunları tanıtıyor. Mavi yüzeyin oyununu,
Press yellow to play rapid recharge. Press green to play pattern panic. Press silver to play cube catcher. Press red to play multi-layer madness.
kırmızı yüzeyin oyununu tanıtıyor.
Orange to play Nutcracker.
Turuncu yüzeyin oyununu tanıtıyor. Ben şu an e, mavi yüzeyin oyununu seçmek istiyorum.
Light speed.
Lamba yandığı zaman söndürmeniz gerekiyor. Oyunun mantığı bu.
Ama hızlanıyor, çok hızlanıyor. O yüzden, e, hem eğleniyoruz, hem de pratik düşünüyoruz, hem de ellerimiz hızlanıyor. Dikkat ederseniz aşırı derecede hızlanmaya başladı. Hızlandığı zaman
You got twenty-four correct.
yirmi dört, yirmi dört tane.
Press blue to play light speed.
Bir dakika, ben kapatayım şu an için. Dikkat ederseniz hızlandığı zaman ışığın, e, parlatma, e, yani dışa vurma yansıması da azalıyor. Çok keyifli, eğlenceli bir oyun. Neden, e, Rubik Küp'te ellerimizi hızlandırıyoruz? Dikkat ederseniz lambaları bularken, bulmaya çalışırken yaptığım hareketlerde normal üçe üç Rubik Küp'te yaptığım hareketlerin aynısı. Normal üçe üç Rubik Küp'te biz ne yapıyoruz? Uygulamaları, algoritmaları uygularken aynı mantıkla ellerimiz farkında olmadan eğlendiğimiz vakit aynı zamanda hızlanıyor da. Ee, dediğim gibi her yüzeyin farklı bir özelliği var. Çok fazla tanıtacak bir şey yok. Bu, e, keyifli bir şey. E, D N R'da satılıyor. D N R'da bulabilirsiniz. yirmi beş T L kendisi. E, benim şu an için üç tane abonem var. Kendilerine, kendilerine birer tane hediye edeceğim bunlardan. Facebook adresimi açıklama bölümüne yazacağım. E, kısa bir şekilde videoyu sonlandırmadan, e, iki iki Rubik Küp hakkında bilgi vereyim. iki iki Rubik Küp'te hiçbir şey yok. Ezberlemeniz gereken iki tane algoritma var. Yani videosunu daha kapsamlı bir şekilde çekeceğim ama bunda ezberleyebileceğiniz hiçbir şey yok. Çünkü çok basit. İki tane algoritma ezberleyeceksiniz. Ondan sonra rahat bir şekilde yapacaksınız. Ee, ilk başta turuncu, e, kırmızı, yeşil, kırmızı ve yeşili görüyorum. Bu beyaz oryantasyonunu yapmanız için bu sıraların düzgün bir şekilde yapılması lazım yani. Yeşilin bir tanesi burada. Yukarı alıyorum. Yeşil, yeşil. Turuncu ve kırmızıyı görüyorum. Kırmızıyı da yaptım. Turuncu diğer bir tanesi de zaten burada. O da mecbur buraya gelecek.
E, beyaz. Yalnız Rubik küplerde e, tabi elinizdeki Rubik küpte renkler değişik olabilir. Beyaz genellikle sarıya, kırmızı genellikle turuncuya, mavi de yeşile denk gelir. iki iki Rubik küpte, benim şu an elimde bulunan Rubik küpte de aynı durum söz konusu. Beyaz sarıya denk geldiği için birinci e, beyaz oryantasyonunu tamamladıktan sonra hemen iki tarafa geçiyoruz. Daha kapsamlı bir şekilde anlatacağım da şu an için ön bilginiz olsun diye. E, çömez metodunda hatırladığımız bir e, tekniğin aynısını yapıyoruz. Burada bir üç algoritma ezberlemeniz gerekir. Ben iki dedim ama bir tanesini ezberlemenize gerek yok. Onu şimdiden anlatayım. E, o basit çünkü. Sağ tarafı çıkartıyoruz. Hatırlarsanız çömez metodunda bu üç dört kademe dönüyordu. üç yüz altmış derece. Aynı mantık. Birinci tur dönüyor. altı alıyorum. İkinci turu döndürüyorum. Üçüncü tur döndü. İkinci turda çıkartıyorum. Üçüncü tur, dördüncü tur kapatıyorum. Rubik küpte iki iki Rubik küpte sarı burada. Bir tane sarı burada, diğer sarı da buradaysa sarı oryantasyonu tamamlanıyor demektir. Bir tur döndürüyorum. Sağ tarafı çıkartıyorum. Bir tur döndürüyorum. Sağ tarafı altı alıyorum. İkinci turu döndürüyorum. Sağ tarafı çıkartıyorum. Bu bir algoritma ezberlemeniz gerekiyor. O da R, U, R ters, U ters, R, U iki, R ters. Ben ama onu ezberlemiyorum. Görsel hafızada daha kalıcı olsun diye bu şekilde benzetmeler yaparak anlatıyorum. İkinci turda sağ tarafı çıkarttım. Üçüncü tur, dördüncü tur. Sarı oryantasyonumuz da bitti ve küp de bitti. Bu kadar. İki tane algoritma ezberlememiz gerekiyor. Eşlendiğinde ve eşlenmediğinde onunla da ilgili bir durum henüz denk gelmedi şu an için küpte çözdüğüm için. Bu e, RUBIK'S Revolution. Yüzeyler hakkındaki diğer renkler hakkında çok fazla bilgi vermedim. Oyunları tanıtmadım. O zaten içerisinden bir kağıt çıkıyor. Tek tek oyunların ne olduğu hakkında e, mavi, sarı, yeşil, kırmızı, turuncu oyunlar hakkında bilgi veriyor. Yapmanız gereken hamleleri size teker teker söylüyor. Rubik's Revolution. Rubik's zaten buradaki S takısı in demek. Revolution da e, devrim demek. Yani Rubik'in devrimi anlamına geliyor. Kısaca video bundan ibaret. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.